Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri. Hoş geldiniz. Bir işi uzun süre yaparsanız oldukça hızlanırsınız. Ama bu kadar hızlı olmak ayrı bir yetenek. Bugünkü videoda öyle insanlar var ki izlerken hızlarına yetişemeyeceksiniz. Kısa bir hatırlatma. Videoyu severseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Başlıyoruz. 16 numara. Ananas tarlasında çalışan bu kadınlar öyle seri ki adeta makine gibi çalışıyorlar. Tarladan toplanan meyveler saniyeler içinde kamyona diziliyor. 15 numara. Bu kadın sigara paketlerini kutulama işi yapıyor. İlk baktığınızda hızlandırılmış bir görüntü sanıyorsunuz ama değil. Adeta ışık hızında çalışıyor. 14 numara. Bir restoranda çalışan bu genç masayı toplarken hem çok hızlı hem de izlemesi eğlenceli. İşine biraz da şov ekleyerek sıradan bir işi bir gösteriye dönüştürüyor. 13 numara. Bu görüntüde bir adam kabak doğruyor. Normalde oldukça sert olan bu sebze keskin bıçak sayesinde hemen kesiliyor. Şaşırtıcı olan ise adamın o bıçağı şaşırtan bir rahatlıkla kullanması.
না দেখে কাটতে পারবেন? তাহলে না দেখে কাটেন তো। হাত কাটেন না আবার।
12 numara. Fazla pizza siparişi varsa ve hepsini yetiştirmek gerekiyorsa işte mutfakta bunlar oluyor. Pizza ustası o kadar hızlı ki dışarıda yediğimiz bir pizzayı hazırlaması sadece 10 saniye sürüyor.
11 numara. Oldukça sıra dışı bir saç kesme yöntemi. Berber adamın saçını yakıyor ve hızlı makas hareketleriyle kesip şekillendiriyor. Tüm saçın nasıl alev almadığı ise merak konusu. 10 numara. Hızlı kutu yapan insan videolarını çok izledim ama bunun gibisine rastlamadım. Adamın tek bir kutuyu yapması sadece 2 saniye sürüyor. 9 numara. Bu adam bira şişelerinin kapaklarını saniyeler içinde açıyor. Sanıyorum biranın su gibi aktığı bir partiye içecek yetiştirmeye çalışıyorlar. 8 numara. Sıradaki görüntü okul bahçesinden. Küçük çocuklar altılı sıralar halinde ip atlıyor. Hiçbirinin takılmaması ve aynı anda hareket edebilmesi inanılmaz. 7 numara. Seri üretim buna denir. Bu kadınlar paketleme işinin ustası olmuş. Ancak bir makine onlar kadar hızlı ve duraksamadan çalışabilir. 6 numara. İlk bakışta bir örtü sanıyorsunuz ama değil. Bu bir pizza hamuru ve adamın yaptığı hızlı pizza şov izleyenlerden alkış alıyor. Tabii ben yine de pizzamla böyle oynanmamasını tercih ederim. 5 numara. Hindistan cevizini açmak oldukça zordur. Ancak bu genç çok hızlı bir şekilde hem de sadece dişleriyle bu sert meyveyi soyuyor.
4 numara. Postacı kadının buradaki hızına şaşırmamak elde değil. 3 numara. Bu adam pamuk şeker yapıyor ama hem dansı hem de el çabukluğu sayesinde ortaya izlemesi çok zevkli bir gösteri çıkıyor. 2 numara. Bu adamlar çok hızlı şekilde muzları dilimliyor ve kaynayan yağın içine atıyorlar. Sonra bu hızlı çalışma bitince muz dilimlerini kızartıyorlar. 1 numara. Bu adam listenin en hızlısı. Bir dilim karpuzu o kadar hızlı yiyor ki göremiyorsunuz bile. Yanlarındaki rakipleri de şaşkınlıklarını gizleyemiyorlar. İşini inanılmaz hızla yapan bu insanlardan en beğendiğiniz hangisi oldu? Yorumlarda bizimle paylaşın. Ayrıca Instagram'da takipçisi az, muhabbeti bol bir sayfamız var. Oraya da bekleriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.